Gözlerimden kızgın bir gece dökülüyor. Uyku çığlık çığlığa. Uyutmuyor. Yarı çıplak bir kara kavak ıslık çalıyor. Denizden sürgün bir martı kapılınca denizin çalkantısına, yakamozlar üşüşüyor başına. Gece siyahını kusuyor gözlerime. Uyumuyor, uyutmuyor. Oysa iğde kokuları burnumda, beyaz zambaklar kök edinmiş düşlerimde. Denizin kış artığı sessizliğini özlüyorum. Yıkık dökük köy evlerini, geçmişlerini orada bırakmış, gözlerinin ardı boşalmış yaşlıları. Gece uslu durmuyor. Gittikçe kararıyor. Uyumuyor, uyutmuyor. Uyutmuyor.